kâbe i Muazzama'nın kutsallığı hakkında izahat verir misiniz? Bu da rica edeyim, bir soru değil esasen. Kabe yeryüzünde Kur'an-ı Kerim'in naslarından anladığımız şekliyle اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُدَعَ لِلنَّاسِ لَلَّذ۪ي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًا لِلْعَالَمِينَ Yeryüzünde ilk bina edilen Kabe'dir, dünya dediler. Sonra ikinci defa imar edilen yine Kabe'dir Hz. İbrahim tarafından veya Hz. Nuh tarafından. Kabe'nin bir kutsiyeti var kendine göre. Cenab-ı Hakk'ın matmahı nazarıdır Kabe. Bu yönüyle ehli tahkik Kabe'ye yerin göbeği nazarıyla bakmışlardır. Resul-i Ekrem aleyhissalatu Vesselam'ın oradan zuhuru da çok manidardır. Kabe'den zuhuru manidardır. O güne kadar yüzlerce, binlerce peygamber gelmiş, Kabe'nin etrafında tavaf etmiş ve yine ehli keşf ve şuhudun ifadesi ve beyanına göre Metafta, Kabe'nin etrafında halkın tavaf ettiği yerde yüzlerce peygamberin gayıp, metfun olduğu söylenmektedir. Bu itibarla Kabe'ye teveccüh bir bakıma Cenab-ı Hakk'a teveccüh gibidir. Tevhidi, kulubun noktayı mihrakiyeti gibidir. Bir bakma bütün kalplerin teveccüh etmede odak noktası gibidir Kabe-i Muazzama. Bütün büyükler, bütün asriya, bütün enbiya hep oraya bakmışlar. Ve sonra da Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam orada zuhur etmesiyle Kabe'nin kutsiyetini adeta temhir etmiştir. Kabe dindeki ifadesiyle yerin merkezine kadar kutsidir, ve yerin merkezine kadar, yerin tabakaları arasında Çinliler, Ruhaniler, Melekler tavaf yapıyorlarsa yine Kabe'nin etrafında tavaf yapıyorlar. İnsan namaz kılarken Kabe'ye teveccüh ediyor. Ayakta dururken Kabe'ye teveccüh ediyor. Rükû ederken bu teveccüh kırılıyor gibi, secde ederken bu teveccüh kırılıyor gibi geliyor. Yerin merkezine kadar Kabe tasavvur edildiği zaman Ayakta da, rükuda da, secdede de daima Kabe-i Muazzama'ya teveccüh ediyor. Allah'ın matmahı nazar olması itibariyle herhalde Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri cem keyfiyetiyle tecelli buyuruyor orada. Cem keyfiyetiyle. Hani bir fark keyfiyeti vardır. Onu Kur'an-ı Kerim'in ismi olan Furkan anlatır. Bir de cem keyfiyeti vardır, onu da Kur'an anlatır. Kur'an'ın masarı. Kur'an burada nazil olması itibariyle de kâbe i Muazzama öyle anlaşılıyor ki cem'in mahallidir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da cem'in mazharıdır. Ümmeti Muhammed de esasen cem'in mazharıdır. Onun için Ümmeti Muhammed kâbe i Muazzama'ya teveccüh etti. Ve onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam muvakkaten nazar Kutsi Şerife döndürülmüştü. Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyordu. Halbuki kalbi kâbe i Muazzama'ya taraftı. Çünkü mahiyeti oraya müteveccihti. Ümmeti ruhan oraya müteveccihti. Kıyamete kadar bütün nazarlar oraya müteveccih görüyordu. Kendi makam ve masariyeti, ümmetinin makam ve masariyeti cem'in muhtezasına göre, göre oraya müteveccih olması gerektiği halde memuriyet itibariyle mescid haftaya teveccüh etmesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve iki hayatta hale getirmişti. Hayatında duhal bir keyfiyet vardı. Onun için nazarını semalarda getiriyor ve bir an evvel tevhide kavuşmayı istiyordu yani gönlünde. Kabe'ye tevhid etmeye arz ediyordu. Ve Allah Celle Celaluhu Bakara suresindeki ayeti kerime ile onun bu telaş ve endişesini kendisine ifade ederek فَوَلِّ وَاَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ haram buyurdu. Nasıl yerin merkezine göre kadar böyle kutsiyeti vardır, Öyle de Sidre-i Müntehaya kadar Mele-i sakinlerinin de Kabe, Kabe yine metafıdır. Semalarda uçarken de, dahi dolaşırken dahi insan küreye arda doğru dönse, namazını kılsa, teveccüh etse, ellerini o tarafa doğru açsa, Sidretül Müntehaya kadar daima Kabe-i Muazzama'ya teveccüh etmiş olacaktır. Beşerin içinden kutsi bir insan semeri olarak çıkmıştır sistemler arasında, peykler arasında kutsi bir peyk küre-i halinde zuhur etmiştir. Ve aynı zamanda küre-i binalar arasında kutsi bir bina Allah'ın matmahi nazar olmuştur. O da Beytullah'tır.